Vlad and Niki.
Çocuklar, bana yardım eder misiniz? Hadi bana yardım edin. Merhaba. Oh. Oh, Chris. Oh. Hmm, lezzetli. Harika. Teşekkürler canlarım. Niki, Chris, bana yardım eder misiniz? Onu beslememiz gerek. Kitap okumalı, resim yapmalı, futbol oynamalı ve uyumaya gitmeli.
Oo, tamam anne. Tata. Papi. Uyumak istiyorum. Cici.
Ah.
Bu bir aslan. Bu bir maymun. Bu bir fil. Kitap okuyalım. Tamam. Evet evet anne. Chris hadi oynayalım. Oo. Din din den din din den. Oo, bir fikrim var. İşte şimdi hazırsın. Ha.
Yuhu.
Hadi gidelim. Oo, kedicik.
What? Run!
Miau miau. İyi eğlenceler. Tamam. Oo. Hadi resim yapalım.
Oo, resim yapmak istiyorsun. Tamam. Hadi bakalım. Arabanı seç. Hangi arabayı istiyorsun? Hı, tamam.
Chris bak. Chris bak, bu benim tarzım.
Cool.
Resim bitti. Hey Chris. Hadi gidelim. Hadi ıskala. Hadi gidelim. Huhu.
Futbol oynayalım. Tamam.
Çocuklar, yemek zamanı. Hadi gelin. Hadi hadi. Yemek zamanı. Koltuğunuza oturun. Bu senin için Niki ve bu da senin için Chris. Afiyet olsun. Evet.
Evet. Christian'ı besle, tamam.
Oh canım, teşekkür ederim. Tamam.
İyi geceler Christian. Uyumaya git, tamam. Anne, başardım.
Oh, çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir kardeşsin.
Evet.